Evet arkadaşlar, başlıyorum. Sonra on gün sonra tekrar geldi. O kadar zamandır bekliyorum ki. Şu altmış üçüncü bölümü. Evet. Ne oluyor? Bu bölümde pompalı kameramanın resmini gösteriyordu. Orada hızlı giden tuvaletin şeyini almış galiba, bir şeyler olmuş. Bunu ben görmüştüm şeyde, Instagram'da bakmıştım. Buna Speaker Woman'ı erkek ve Speaker Woman'ın karışımı bir şey mi? Erkek. Ana tank gidiyor. Allah. Ne? Hadi bay bay. Bakın hepsi siyah ışıkla geliyor. T V ışığı geliyor. Ne oluyor diyor. Ana geldi. Geldi galiba. Pompa yiyor. Oha. Dalga geçiyor. <laughs> yedi yüz lira pompayı. Kalkamazsın kanka. Bak geldi. Hani onu öldürmüş herhalde arkadaşlar. Öldü. Böyle geliyor. Kameraman geldi. Bak mavi ışık oluyor. Bu, bu sesle tanıyor. Evet. Ellerine de tekrar takmış şeyi. Böyle çıkartmıştı ya vurucusunu. Takmışlar. Evet arkadaşlar, bay bay.